Buna göre kreşte A ve B sınıflarında toplam kaç çocuk vardır? Bir kreşte üç ve dört yaş grubu çocuklar vardır. üç yaş grubuna A sınıfı, dört yaş grubuna B sınıfı ismi verilmiştir. A sınıfımız, B sınıfımız var. A sınıfındaki çocuk sayısına X, B sınıfındaki çocuk sayısına da Y diyelim. Çocuklar kreşte bir günde dokuz saat kalmaktadır. A sınıfına üç saatte, B sınıfına dört buçuk saatte bir kumanya verilmektedir. O zaman A sınıfına bir çocuğa üç kez, B sınıfında da bir çocuğa iki kez kumanya verilmektedir. A sınıfındaki bir çocuğa verilen bir kumanya dört yüz kalori, B sınıfındaki bir çocuğa verilen bir kumanya beş yüz kaloridir. O zaman bu bir çocuğa dört yüz kalori, bir kumanya da burada beş yüz kaloriymiş. Verilen günlük toplam otuz dört kumanya on beş bin iki yüz kalori değerindedir. A ve B sınıflarında da en az bir kişi bulunmaktadır diyor. O zaman buradan üç x artı iki y eşittir otuz dört toplam kumanya miktarımız. Bunları çarptığımızda dağıtılan kumanya miktarımızın otuz dört olduğunu biliyoruz. O zaman üç x ile dört yüzü çarptığımda bin iki yüz x artı iki y ile beş yüzü çarptığımda bin y eşittir on beş bin iki yüz olduğunu görüyoruz. Şimdi sadeleştirme yapalım alttaki denklemi. Birbirini götürdüğümde üstteki denklemimiz buradan devam edelim. üç x artı iki y eşittir otuz dört. on iki x artı on y eşittir yüz elli iki. Şimdi yok edelim. Neyi yok edelim? X'i yok edelim. Eksi dört ile çarpalım. Eksi dört ile çarparsak buradan eksi on iki x eksi sekiz y eşittir yüz otuz altı. on iki x artı on y eşittir yüz elli iki. Buradan götürdü bunlar. iki y eşittir on altı. Y buradan sekiz çıkmış olacak. Yerine koyduğumuzda da üç x artı iki y eşittir otuz dörtte yerine koyalım. üç x artı iki y eşittir otuz dört. Y yerine sekiz koyduğumda üç x artı on altı eşittir otuz dört. X'in de buradan altı çıktığını görüyorum. A ve B sınıflarında toplam kaç kişi vardır? altı ile sekizi topladığımda on dört çocuk olduğunu görüyorum.